Sevgili arkadaşım, ikinci dersimizle karşınızdayız. Göktürk Devleti, ikinci Göktürk Devleti'nden bahsediyoruz. Birinci Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra yaklaşık 50 yıl sürecek olan bir esaret dönemi başlıyor. Tabi bu esaret döneminde zaman zaman Çin esaretinden kurtulmak için girişimlerde bulunuluyor. Bunlardan birisi hiç kuşku yok ki Kürşat ayaklanmasıdır. Ama Kürşat başarısız olmuştur. Kürşat'tan sonra gelen Kutluk Kağan, yani devleti derlediği ve topladığı için dağınık halde bulunan Türk boylarını tekrardan bir araya getirip derleyip topladığı için sevgili arkadaşlar ikinci kez isyan edecek Kutluk isyanı ve sonrasında ikinci Göktürk Devleti kurulacak. Unutmuyoruz, ne dedik? Derleyen ve toplayan, yani İlteriş ünvanını kullanan ili ter, derleyen, der, İlderiş diye de aklımızda tutabiliriz. İlk defa bunu yapan Kutluk Kağan'dır sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Hatta Kutluk isyanı Milli İstiklal ayaklanması olarak geçiyor ve Kurtuluş Savaşı'na benziyor bu yönüyle. Bu bilgiyi de unutmuyoruz. Vezir Tonyukuk bu dönemde vezirlik yapıyor sevgili arkadaşlar. Kutluk Kağan'a, Kapkan Kağan'a ve Bilge Kağan'a, yani 3 kişiye de vezirlik yapmıştır. Apatarkan olarak biliniyor sevgili arkadaşlar. Unutmuyoruz, Apatarkan. Ya da bir kaynakta da Türklerin Bismarck'ı. Bakın, Türklerin Bismarck'ı olarak da geçiyor bir kaynakta. Bunu da söyleyelim. Vezir Tonyukuk ilk defa sevgili arkadaşlar bu dönemde vezirlik yapıyor. Bilge Kağan döneminde zaten iyice parlayacaktır sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. O yüzden Türk tarihinin ilk tarihçisi olarak biliniyor Vezir Tonyukuk. Apatarkan, Türklerin Bismarck'ı olarak bilinen, Türk tarihinin ilk tarihçisi kimdir diye bir soruyla karşılaşabilirsin. Şimdi devam edelim. En parlak dönem tabii ki Bilge Kağan dönemidir sevgili arkadaşlar. Bilge Kağan dönemidir ve merkezleri Ötüken'dir. Bakın bunu unutmuyoruz. Şu şifremizi hiçbir zaman unutmayacağız. Unutmuyoruz. Bilge Kağan, Tonyukuk ve Kültigin döneminde biliyorsunuz Orhun abideleri dikiliyor. Bakın şöyle bir şifre vereceğim. Şimdi Orhun kitabeleri diyorum arkadaşlar. Kitabeleri. Bak burayı unutmuyorsunuz. Şimdi Orhun Günümüzde Göktürk kitabeleri hangi devletin sınırlarındadır? Bakın Moğolistan diye kodlayabilirim. Bugün Moğolistan'da bulunuyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Peki kimlerin adına dikildi? Unutmuyoruz. Bakın K harfinden Kültigin'i buluyorum. Kültigin. T harfinden Tonyukuk'u buluyorum. B harfinden ise Bilge Kağan'ı buluyorum. Peki ne diyorum? Beni Moğolistan'a kadar takip edin. Beni Moğolistan'a kadar takip edin. Bu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan. Bu noktanın altını çizmiş oluyorum. Bakın Kültigin ve Tonyukuk ve Bilge Kağan. Tonyukuk anıtını kendisi yazmıştır. Tonyukuk anıtını kendisi yazmıştır. Ancak Bilge Kağan ile Kültigin anıtları Yoluk Tigin tarafından yazılmıştır. Yoluk Tigin. Bakın L burası. Yoluk Tigin tarafından yazılmıştır. Bu noktayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden Türklerin ilk tarihçisi Tonyukuk'tur diyoruz. Çünkü anıtı kendisi dikmiştir. Bu anıtlarda sosyal devlet anlayışından bağımsızlık vurgusuna kadar pek çok noktayı görebiliyoruz. Ey Türk milleti, üstte mavi gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin ilini töreni kim bozabilir denilerek bağımsızlığa olan vurgu ortaya konuluyor. Bağımsızlığa olan tutku ortaya konuluyor. Yine diyor ki ben diyor kardeşim Kültigin'le birlikte gece uyumadım, gündüz dinlenmedim. Aç milleti doyurdum, çıplak milleti giydirdim. İşte fakir milleti zengin kıldım diyor. Bu da sosyal devlet anlayışının en güzel ifadeleridir sevgili arkadaşlar. Bu noktaları unutmuyoruz. Ve bu Göktürk kitabeleri Danimarkalı dil bilimci William Thomson tarafından okunuyor. Runik yazı sistemine aşina olduğu için Göktürk kitabelerini çözmüştür. Dünya kamuoyuna ise sevgili arkadaşlar Radloff denilen bir adam duyuruyor. Bakın radyodan yayın yapılır değil mi? Bütün dünyaya bir radyodan yayın yapabilir misin? Çok güzel. Dünya kamuoyuna duyuran ise Radloff'tur sevgili dostlar. Dünya kamuoyuna diyorum. Ve bunu Göktürk kitabelerini Moğol tarihçisi Cüveyni Türk tarihine ilk defa tanıtan kişidir. Cüveyni Moğol tarihçisidir. Ve işte diyor Orhun Nehri kenarında diyor, dolaşırken diyor kargacık burgacık yazılarının olduğu taşlar gördüm diyor. Bunu da unutmuyoruz. Türk tarihçisi olarak da sorulursa Cüveyni tarafından sevgili arkadaşlar duyurulmuştur. Bir sonraki dersimizde diğer Türk devletlerinden bahsedeceğiz. Sağlıcakla kalın.